Evet, bu röportajları izledikten sonra herhalde bugün buraya neden bir arada toplandığımızı daha iyi anlamışsınızdır. Yani aslında çok daha hak vermek lazım. Yeni medya çok yeni bir kavram ve e, kimse tam olarak tam tutamıyor. Sürekli gelişiyor, değişiyor ve bu arada ne çıkacağını bilmiyoruz ortaya ama işte gördünüz. Türk halkının büyük bir kısmı gerçekten ne olduğunu anlamıyor, bilmiyor ve pek anlamıyor da zaten. Ee, burada tabii bugün baktığınızda dünyada altı milyar insan ve makine telefonlar, cep telefonları ve internet üzerinden haberleşiyor, konuşuyor ve bu sürekli olarak değişiyor. Öyle bir hale geldi ki artık sanal dünya gerçek hayata girmeye başladı. Bu da şunu gösteriyor, artık bizim yeni medya tanıdığımız internet ve cep telefonları ister istemez hayatımızın içine kadar giriyor ve her şeyimizi değiştiriyor. Bugüne kadar yapılan konferanslar, yeni medya konferansları genelde hep iletişim açısından baktı. Yani sosyal medya, iletişim açısından baktı. Biz iki bin dört yılından beri Kadir Has Üniversitesi'nde yeni medya ile ilgileniyoruz. Ve bu açıdan baktığımızda belki de ilk defa Türkiye'de tam bir yeni medya konseptini anlatan bir konferans yapacağız bugün gün boyunca. Her boyutu var. Yani hayatımızın her alanını etkiliyor çünkü. Her şey etkilenmeye başladı. E, bunları tutmaya çalışacağız. Hani sadece iletişim, yayıncılık, sosyal medyalar değil, her şey olacak. E, hepiniz hoş geldiniz. Bir kez daha. E, şimdi tabii bir hatırlatma yapalım. E, gün boyunca sürecek olan bu konferans yeni medya üstünden de canlı olacak. Yani yine internetten pozitif t v nokta com slash yeni medya adresinden izlenebilecek ve aynı zamanda yani Twitter'dan da Twitter etiketini baktığınızda yeni medya etiketini kullanıp Twitter'a yorum yapacaksınız. Ayrıca konferans sırasında baktığınız zaman Twitter ekranı görünecek ve o anda gelen mesajlar, e, yorumlar, haberleşme anında canlı olarak yani bir anlamda e, burada yer alacak. Yani Yeni Medya Konferansı yeni medyadan da naklen vermiş olacak. E, iki bin dört yılında ilgilenmeye başladık dedik. iki bin dokuzda Kadir Has Üniversitesi'nin Türkiye'nin ilk yeni medya bölümü açıldı. Şimdi Yeni Medya Bölümü Başkanı, Kadir Has Üniversitesi'nin Yeni Medya Bölümü Başkanı Yardımcı Doçent Doktor Murat e, Akser'i açılış konuşmasını yapmak için davet ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ee, ben kürsü istikametine gidiyorum.
Ben de şöyle yapayım.
O iPad var. Merhabalar, hoş geldiniz. Yeni Medya Konferansımız bundan sonra geleneksel olarak her yıl tekrarlanacak olacak bir faaliyet. Ben tabii burada gerçekten yeni olan ve farklı olan e, bu ortam için çok daha farklı bir şey düşündük. Çeşitli medya gruplarının ya da farklı kurumların çok yüksek paralarla e, yurt dışından davetler getirerek yaptıkları ve katılımı çok sınırlı olan E, toplantıların aksine herkese açık ve bedava ve internetten de ulaşılabilen bir katılım sağlamamızın sebebi bir bilim kurulu olarak ve toplumsal sorumluluğu olan bir üniversite olmamızdan kaynaklanan ve Türkiye'de kurulan ilk yeni medya bölümü olmasından da kaynaklanan bir durum. E, biz bunu yapacağız. Bu bir e, bizim artık sözümüz. Bundan sonra daha çok insan e, yeni medyanın ne olduğu üzerine fikir üretebilecek. Tabii ben burada klasik genel e, bazı şeyler söyleyeceğim. Çok sağ olsun e, sevgili Mithat Bereket bunların bir kısmını söyledi. Şimdi e, bizim bu e, bugün burada olmamızın sebeplerinden birkaçı burada mevcut. E, işte Mithat Bereket'le İsmail Hakkı Polat ta en başından e, okulumuzda yeni medya derslerinin verilmesini sağladıktan sonra bölümün kurulması için çok uğraşan şu an dekanımız Deniz Bayraktar burada. Şahsen epey çaba gerektirdi çünkü ve en üst düzeyde. Böyle bir e, günü oluşması için çok e, Sayın Rektörümüz Mustafa Aydın da uğraştı. E, diğer bölümümüzün öğretim üyeleri de buna katkıda bulundu. E, şimdi ben size burada çok böyle beş dakikada birkaç tane konudan bahsedeceğim. Gelecek bizi nereye şekillendiriyor? Öncelikle katılımcıların profiline baktığımızda bugün burada e, bütün gün boyunca buraya uğrayacak olan yaklaşık sekiz yüz kişi var geleceğini söyleyen. Şu an bu salonun kapasitesi üç yüz seksen kişi ise neredeyse ağzına kadar dolu. Bunun bir, bu kadarı da gün bitmeden buraya uğrayacak. E, tabii bizim yayınımızın kaç bin kişiye ulaşacağını ancak günün sonunda öğrenebileceğiz. Ama profiline baktığımızda bilişim dünyasından, üniversitelerden, hukuk çevrelerinden, televizyon kanallarından, reklam ajanslarından, telefon operatörlerine kadar çok çeşitli birbiriyle ticari alanda rakip olabilecek olan kurumlar şu an buradalar. Zaten bir üniversitenin amacı da bu. Mümkün olduğu kadar toplumsal katılımı bilimsel ve akademik seviyede paylaştırabilmek. Şimdi bizim yeni medya alanımız bölümümüzle de yüksek lisans programımızla da e, aslında bilimsel bir araştırma alanı olarak kendini Türkiye'de yeni oluşturmaya başlıyor. Daha başka üniversitelerin de yeni medya bölümleri kurduğunu görüyoruz ki Anadolu'dan bazı üniversiteler telefonla bizlere soruyorlar nasıl bu bölümü kurabiliriz diye. E, sektörel alan, şu anda altın kelime sosyal medya, para kazanılacak olan e, pazarlama üzerine çok fazla üzerine düşünülen, yurt dışında dahi kitapları işte bir takım formüller üzerine kurulu satış üzerine sosyal Facebook, Twitter, eBay tipi pazarlama yöntemini nasıl buluruz üzerine düşünülüyor. Oysa çok daha ciddi düşünülmesi gereken ve geleceği şekillendirecek üçüncü medya çağına girmiş bulunuyoruz. Eğer ki ilk medya çağı yazılı basılı e, Tip, kitap tipi, gazete tipi paylaşılan bir medya tipi ise ikinci medya çağı da elektronik ise televizyon ve radyo gene tek bir noktadan çoğa giden, şu an üçüncü medya çağında kişiye göre şekillenen sanal, etkileşimli, mobil ve bütünleşmiş, yani pek çok ortamın birleştiği bir yerdeyiz. İşte geleceği şekillendirecek olan bu. Fikirlerin inovasyon ile ortaya çıkıp yeni işte Facebook'lar yaratacak olan, Twitter'ları yaratacak olan nesli biz yetiştiriyoruz diyebileceğimiz bir durumdayız. Bu nedenle eğitim, sağlık, devlet hizmetleri, ticaret ve kültür alanında bunun nereye gideceğini bugün çeşitli paneller ve oturumlarda göreceğiz. Ancak uyarmam gereken bir durum var. İki noktada yeni medyanın yaratıcı olarak okur yazarlığının çok geniş kitlelere öğretilmesi gerekiyor. Şu an tüketici pozisyonunda eğlence ya da ticaret de tüketici halkımız. Oysa bunu üreten ve zevkine de ya da kar için de üretebilen bir bütün topluluk haline getirmemiz gerekiyor. Ülkemiz lider olabilir bu konuda. Ve digital divide denen ülkeler arası internet kullanımı ya da çeşitli yeni medya araçlarının kullanımında fakirlik ya da altyapı eksikliğinden kaynaklanan ayrımların ülkemiz içinde de var olduğu ve bir takım işte kenar mahallelerde görebileceğiniz internet kafelerde ancak para karşılığı oyun oynayabilen çocukların ötesine geçmesi gerekiyor. Herkesin bir şekilde yeni medya çağında verebilmesi, yaratabilmesi ve geri alabilmesi lazım. Bugünün sonunda ortaya çıkacak olan panellerde sizlerin de ilham kazanıp bundan yeni açılımlara gitmenizi diliyorum. Çok sağ olun.